Herkese selamlar. Arkadaşlar bugün Grand RP'yi nasıl indireceğinizi, nasıl kuracağınızı, Grand RP oynayarak nasıl Valorant puanı ve para ödülleri kazanabileceğinizi hepsini çok detaylıca anlatacağım. O yüzden videoyu sarmadan sonuna kadar izleyin. Çünkü çok küçük bir hata yapsanız abi her şeyi batırabilirsiniz. O yüzden sarmayın, sonuna kadar detaylıca izleyin. İlk önce size oyunun mantığını anlatmam gerekiyor arkadaşlar. Grand RP böyle gidip tanışabileceğiniz, böyle saçma sapan sosyal RP'ler yapabileceğiniz yer değil arkadaşlar. Burası böyle çatışmaların döndüğü, eğlencenin kaynadığı bir yer. Öyle söyleyeyim abi. Burada herkesin bir ailesi oluyor ve bu aileler arkadaşlar birbirleriyle sürekli savaş ve çatışma içerisinde oluyor. Örneğin bakın şu anda 350 tane aile var ve bizim aile şu anda sıralamada 11. sırada ve gerçekten çok iyi bir sıralama olduğunu söyleyebilirim. Biz ne yapıyoruz? Aileyle birlikte toplanıyoruz. Gidip diğer ailelere karşı çatışmalar başlatıyoruz ve çatışarak abi onların parasıdır, businesslarıdır, işte sahip olduklarıdır, bunları ele geçirmeye çalışıyoruz. Kısaca böyle anlatayım. Anlatmak istediğim de şu ki abi oyun gerçekten RP yapmak değil, çatışarak, eğim odaklı oynayarak çok ama çok eğlenebileceğiniz yer. Ama çatışmak istemiyorsanız da bu sefer ne yapıyorsunuz? Gidip para kasıp oyun içerisindeki en değerli, en lüks, en güzel araçları, evleri, eşyaları, itemleri, kıyafetleri satın alabiliyorsunuz ve oyunun aimerlar arasında sıralamaya girebilirsiniz. Veyahut abi para kazanıp zengin olup zenginler listesine girebiliyorsunuz. Bu gerçekten çok güzel bir olay ve çok havalı bir olay olduğunu söyleyebilirim. Örneğin abi şurada en çok kill alan oyuncuları görebiliyorsunuz ve bir tık daha ileri gittiğimizde burada da en zenginler listesini görebiliyorsunuz. Ve bu listeye girmek gerçekten hem emek istiyor hem de çok heyecan ve eğlence kazandırıyor sizlere oyun oynarken. Kısacası abi bu şekilde oyun başlarda böyle sıkıcı gelebiliyor öğrenme aşamasında ama öğrendikten sonra gerçekten ama gerçekten çok bağımlısı oluyorsunuz ve gerçekten çok sarıyor. Onu da söylemiş olayım. Şimdi burada gördüğünüz çocuklar da bizim aile üyeleri arkadaşlar. Toplamda ailemiz 6000 kişi falan oldu bugün itibariyle ve gerçekten çok büyük bir aileyiz. Oyunun en büyük ailelerinden birisiyiz öyle diyeyim ve en zengin ailelerinden birisiyiz. Aileye geldiğinizde şu gördüğünüz araçlardır, helikopterlerdir. Bunların çoğusunu kullanabiliyorsunuz. Tabi belirli bir ranklara çıkmanız da gerekebiliyor bunların bazıları için. Genellikle arkadaşlar ailemize katıldığınızda topluluğumuza katılıyor. Güzelce bizimle birlikte eğleniyorsunuz. Canlı yayınlara çıkıyorsunuz. Bu arada canlı yayınları Twitch'te yapıyorum. Onun da linkini açıklamaya bırakacağım. Ve videoları da şu şekil bu kanalda paylaşacağız. Sizler de bu arkadaşlar gibi katılabilirsiniz. Şimdi oyunu nasıl indirebileceğinizi, aile evine kadar nasıl geleceğinizi, bizi nasıl bulacağınızı, beni nasıl bulacağınızı hepsini çok detaylıca anlatacağım. Şimdi videomuza geçebiliriz. Let's go. İndirmeye geçmeden önce Valorant puan ödüllerinden bahsedeyim abi. Oyunu oynayarak abi Valorant puan ödülleri veya oyun içi para ödülleri kazanabiliyorsunuz. Bu ödüller de şu şekilde oluyor. Oyunu açıklama kısmının üstündeki referans linkinden birazdan anlatacağım gibi indirip kurarsanız ve aileye katılırsanız oyunda 12 level olduğunuzda 1200 VP veya 1.5 milyon dolar Grand RP parası, 24 level olduğunuzda da 2400 VP veya 2.5 milyon dolar Grand RP parası ödül alabiliyorsunuz abi. Bu ödülleri almak için de açıklamaya bıraktığım Discord linkine tıklayarak Weda Family Discord'una geliyorsunuz ve burada level teyit odası var. Buraya levelinizin oyun içerisinde screenshot'ını, ekran görüntüsü gönderirseniz biz de size ödülleri göndermiş oluyoruz. Ama siz bu odayı göremeyeceksiniz Discord'a ilk girdiğinizde. Çünkü ilk önce sunucuya kayıt olmanız lazım. Bunun için de oyunda bir karakter oluşturmanız gerekiyor. Bunu da nasıl yapacağızı şimdi göstereceğim. Ödüllerimiz bu şekilde. Şimdi indirme kısmıyla devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar Discord'a geldiğinizde sağ üstten benim Profili görüyorsunuz. Buradan beni ekleyebilirsiniz. Ayrıyetten şu altta gördüğünüz menajer Akserites'e ihtiyacınız olursa yazabilirsiniz. Kesinlikle Kevix, Adil Şeks, işte bu altta gördüğünüz kişilere yazabilirsiniz. Bir desteğe ihtiyacınız olursa onlar da size yardımcı olur. Şimdi arkadaşlar oyunu indirme kısmına geldik. Burada açıklamanın üstünde benim referans linkimi kullanarak oyunu indireceğiz. Bu çok önemli. Çünkü benim referans linkimle gelmezseniz ne ödüller alabilirsiniz ne de aileye katılabilirsiniz. Ama ondan önce en ama en önemlisi arkadaşlar Discord'a katılmak. Çünkü bu oyunun omurgası Discord üzerinden dönüyor. O yüzden şu açıklamada gördüğünüz Discord linkine bir kere tıklayarak Discord'umuza mutlaka ve mutlaka katılın abi. Weda Family diye Discord ismimiz var. Discord'a katıldıktan sonra da arkadaşlar hoş geldin odasında oyunu öğrenmeniz için bir sürü video olacak. Özellikle başlangıç görevi, para kasma, kıyafet saç yapma gibi bu videoları mutlaka oyunu indirdikten sonra ilerleyen zamanlarda izlemenizi tavsiye ederim. Ben ve diğer oyuncuların hepsi de şu odalarda oluyoruz bütün gün. Gelip yanımıza katılabilir, bizimle birlikte oynayabilirsiniz. Discord'a ama mutlaka ve mutlaka katılın. Ayrıca buradan kayıtlı olmanız gerekecek çünkü. İlk olarak Discord'a katıldığınızı varsayıyorum ve şimdi de indirme kısmına geçiyoruz. Burada benim referans linkim var abi videonun açıklama kısmında. Sonu ref 103 847 ile bitiyor. Bu link dışında indirirseniz ne ödül alabilirsiniz ne de aileye katılabilirsiniz. Onu şimdiden söyleyeyim. O yüzden şu linke bir kere tıkladığınıza emin olun. Ve tıkladıktan sonra da arkadaşlar yukarıda linkin yanına tıklayın ve sonunun 103 847 ile bittiğini emin olun. Eğer link bu şekilde gözüküyorsa her şey yolundadır demektir abi. Daha sonra aşağıya geliyorsunuz. Buradan İngiltere bir bayrağını seçiyorsunuz. Çünkü biz bu serverdayız. Diğerlerini seçerseniz bizi bulamazsınız abi oyunda. Bunu seçtiniz. Sonra bir tane isim koyuyorsunuz. Koyduğunuz ismin karakterleri de arkadaşlar Türkçe karakterler olmamalı. Yani yumuşak G, I gibi harfler kullanmayın. Ne isimde ne de şifrede. Mesela abi ben ismi Brownie, soy ismi de Fabron yapacağım. E-mail'de arkadaşlar şifresini bildiğiniz erişiminizin olduğu bir e-mail yazın buraya. Çünkü sonra şifreyi kaybederseniz bulabilirsiniz diye. Daha sonra şuradan bunu kabul ediyorsunuz. Buraya bir şifre yazıyorsunuz. Dediğim gibi Türkçe karakter kullanmayın. Yumuşak G, I gibi. Şifreyi burada tekrarlıyoruz. Ben robot değilime tıklıyoruz ve register dediğimizde şöyle bir sayfa açılıyor. Burada da masa üstünü seçin abi sol üstten ve daha sonra save'e tıklayın bir kere. Ve sağ üstte görüyorsunuz abi oyunu direkt indirmeye başladı bile. Sağ üstte arkadaşlar Grand RP Install'ın indiğini görüyorsunuz. Bunun üstüne çift tıklayın. Daha sonra şöyle bir sayfa gelecek. Buraya yes deyin. Daha sonra bir kere next'e tıklayın. Daha sonra şu tiki açık bırakın. Daha sonra next'e tıklayın ve install'a bir kere tıkladığınızda oyunun kurulumu başlamış oluyor. Oyunumuz indi abi. Oyunumuz indiğinde burada bir kere finish'e tıklıyoruz. Daha sonra yine böyle bir şey soruyor. Yes diyoruz abi ve daha sonra Grand RP Launcher'ımız açılıyor. Ve açıldığında da böyle bir sayfa geliyor arkadaşlar. Burada da arkadaşlar server 1'i seçeceğiz. Launcher açıldıktan sonra. Eğer launcher otomatik olarak açılmazsa Windows kısmından Grand RP yazın ve şu şekilde launcher gelecektir. Buradan direkt kendiniz açabilirsiniz ama normalde otomatik açılıyor. Açıldığında server 1'i seçiyorsunuz ve play tuşuna bir kere tıklıyorsunuz abi. Play tuşuna tıkladığınızda da abi şu an ekranda gördüğünüz gibi bir hata alacaksınız. Bu hatayı çözmekte abi şöyle Bir kere tamama tıklayacaksınız. Daha sonra da GTA 5'i nereye indirdiyseniz konumunu bulup üzerine tıklayıp OK'ye tıklayacaksınız. Yani Epic Game'den indirdiyseniz Epic Game dosyasını seçip içerisinden GTA'yı seçip OK'ye tıklayacaksınız. Steam'den indirdiyseniz Steam'i seçip oradan GTA 5'i seçip OK'ye tıklayacaksınız. Eğer bu hatayı veya farklı bir hata alırsanız, ki genelde hatayı %99 oyuncular alıyor ama basit bir hata. Açıklama kısmına böyle Discord linki bıraktım. Şu Discord linkine bir kere tıklıyorsunuz. Daha sonra Discord'umuza gelip şurada gördüğünüz destek talebi odasına bir kere tıklıyorsunuz abi. Ve burada da tıkladıktan sonra destek iste butonu var. Bunun üzerine bir kere tıklıyorsunuz. Bot burada bir oda oluşturdu gördüğünüz gibi. Şurada da abi ticket yazıyor. Üzerine bir kere tıklayın ve böyle bir mesaj kutucuğu açılıyor. Buraya da merhaba, hata alıyorum, yardımcı olur musunuz diye yazıyorsunuz abi. Ve buradan da bizim moderatörler, yardımcı ekip, destek ekibi size bu hatayı çözmenize yardımcı olacaktır. Buradan istemezseniz de abi sesli destek odalarına girebilirsiniz ki sesli destek odalarında da bir sürü yardımcı ekip oluyor. Buradakiler size yardımcı olabilir. Her türlü arkadaşlar Discord'umuzda sorununuzun cevabını her zaman bulacaksınız. Mutlaka mutlaka Discord'a gelin. Ayrıca arkadaşlar oyunu indirdikten sonra da bakın hoş geldin odası var. Burada oyunu öğrenmeniz için bir sürü videolar var. Bunları mutlaka izleyip oyunu öğrenebilirsiniz. Başlangıç görevlerini yapmak kesinlikle öneriyorum oyunu indirdikten sonra. Diyelim ki hatayı ya Discord'dan ya da kendiniz bir şekilde çözdünüz ve artık oyunu indirmeye devam edebiliriz. Arkadaşlar hatayı çözdükten sonra yine Grand RP Launcher'ı açıyorsunuz. Ya Windows kısmından aratıp açabilirsiniz ya da direkt masa üstünüzden. Play'e tıklıyorsunuz. Tıkladığınızda şöyle bir dosya indirmeye başlıyor. Bu dosya sizin kendi internet hızınıza bağlı olarak birkaç dakikayla birkaç saatte sürebilir ama çok fazla değil, 10 GB bir şey. Normalde hızlıca indirebilirsiniz. Arkadaşlar ekrandaki dosyalar indikten sonra da Grand RP bu şekilde otomatik olarak açılmaya başlayacaktır. Otomatik açılmazsa buraya gelip yeniden play'e basabilirsiniz. Açıldığında da şöyle bir ekran geliyor. Burada sağ altta bir şeyler dolmaya başlıyor. Dolduktan sonra da giriş ekranımız gelmiş oluyor. Giriş ekranımız şu şekilde. Burada abi girdikten sonra bir kere Space'e basıyorsunuz. Evet, giriş ekranında da arkadaşlar buraya demin kayıt olurken yazdığımız e-maili yazıyoruz ve şifremizi yazıyoruz abi. Burada da login dediğimizde karakter yapma ekranı gelecektir. Bu ekranda gördüğünüz gibi. Buradan karakterinizi hızlıca yapabilir. Daha sonra da Next'e tıkladığınızda böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Burada da yapmanız gereken en sağda gözüken otel yazısına tıklamak. Oyuna ilk girdiğinizde tek otelde doğuyorsunuz. Eğer aileye girdikten sonra da arkadaşlar en solda family'yi seçeceksiniz. Ama sizde henüz family gözükmüyordur. Sonraki girişlerinizde family de gözükecektir. İlk önce otele bir kere enter diyorsunuz abi ve bu şekilde ekran geliyor. Burada ESC'ye basın. Bir daha ESC'ye basın ve şu şekilde otel odasında doğmuş bulunuyoruz abi. Benim karakter çok böyle tehlikeli gözükmüyor ama umarım siz daha tehlikelisini yapmışsınızdır. Otel odasında doğduk ve bundan sonrasında ne yapacağız? Gelip benim aileye katılacaksınız. Aile evimize geleceksiniz ve bizim bir üyemiz olacaksınız. Daha sonra da oyunu öğrenmeniz için gereken her şeyi biz size yardımcı olacağız ve siz kendiniz de kendi başınıza oyunu öğrenmeniz için neler yapabilirsiniz bunları anlatacağım. Evet arkadaşlar burada otel odasından exit'e doğru geliyoruz ve bu odadan çıkıyoruz abi.
Otelden çıktıktan sonra da arkadaşlar alt kata ineceğiz ama ondan önce otelin üst katında veya herhangi bir yerde şu arkadaş gibi arkadaşlar olabiliyor ve bu arkadaşlar sizi kendi ailelerine davet etmeye çalışıyor veya bir şey satmaya çalışıyor. Bunları kesinlikle kabul etmeyin. Bakın örneğin sağ üstteki gibi bir şey çıkıyor. Buna N basarak reddedin. Y basarsanız kabul ediyorsunuz. N basarsanız reddediyorsunuz. Reddedin çünkü siz onların ailesine gitmeyeceksiniz. Siz bizim aileye geliyorsunuz. Bizim ailenin üyesi olmak istiyorsunuz. Bu yüzden arkadaşlar bunu reddedin ve daha sonrasında arkadaşlar şuradan elevator'a doğru gelin. Geldiğinizde E basın ve buradan lobby exit from the hotel seçeneğini seçiyorsunuz ve next diyorsunuz abi. Alt kata indikten sonra da arkadaşlar buradan ileri doğru geliyoruz ve burada arkadaşlar sağ tarafta Olivia Johnson diye bir tane bot var. Bunun yanına geliyorsunuz. E'ye bir kere tıklıyorsunuz. Buradan Hi, I want to reunite with my family seçeneğini tıklıyorsunuz. Tıkladığınızda da arkadaşlar şöyle bir ekran geliyor. Burada ailelerin isimleri var. Burada bakın Veda ailesi diye yazıyor bizim ailemizin ismi. Bazen burada gözükmeyebilir. Gözükmezse şuraya arama kısmına gelin ve Veda diye yazın abi W ile. Bu şekil gözükecektir ve buradan Join'e bir kere tıkladığınızda işte bizim aileye katılmış oluyorsunuz. Hayırlı uğurlu olsun. Ekranın sol üstünde de yazıyor Join the Family. Evet, artık benim aile üyesisiniz ve buradan sonrasında artık bizimle birlikte oynayabilirsiniz. Peki bunun için ne yapmanız gerekiyor? Beni nasıl bulacaksınız? Evimizi nasıl bulacaksınız? Onu anlatıyorum. Arkadaşlar harita çok büyük. Bu yüzden otelden ilk önce dışarı çıkıyoruz abi. Bakın buradan otelden çıktık. Çıktıktan sonra önümüze böyle bir yer geliyor. Burada da arkadaşlar sadece dümdüz gelin ve burada da arkadaşlar bir tane daha bot göreceksiniz. Bunun da ismi Winifred Anderson. Bunun yanına gelip bir kere E'ye basıyorsunuz. Burada da Hi, I want to rent a scooter diyorsunuz. Yani bir scooter kiralayacaksınız eve gelmek için. Bir kere üstüne tıkladığınızda böyle sayfa geliyor. Buna close deyin, kapatın ve siz artık bir scooter'ın üzerinde oyuna başlamış oluyorsunuz. Scooter'ı çalıştırmak için bir kere CTRL'e basın ve motorumuz çalıştı abi. Şimdi eve nasıl geleceksiniz onu göstereceğim. Evimizin numarasını GPS'e yazmanız gerekiyor. Bunun için bir kere K'ye basıyorsunuz. Burada arkadaşlar ekranın sağ altında GPS lokasyon işareti var gördüğünüz gibi. Buna bir kere tıklıyorsunuz. Buradan da arkadaşlar bir tık aşağıya indiğinizde Finding House by Number yazıyor bakın. Buna bir kere tıklayın. Daha sonra buraya da bizim aile evimizin numarasını yani kapı numarası 31'i yazıyorsunuz. Ki bunu bilerek seçmedik bu arada, tesadüf tamamen. 31'i seçtiniz ve route dediğinizde bakın sol altta haritada yolu çizmiş oluyor. ESC bastığınızda haritayı görüyorsunuz. Bu mor işareti takip ederek gidebilirsiniz. Sol altta zaten gözüküyor. Buradan geri geliyoruz ve yolu takip ederek aile evine gidebilirsiniz. Evet, bu şekilde yolu takip ediyoruz. Siz scooter'la geldiğiniz için ve tipiniz de yeni başlayan tip olduğu için birileri size gelip sürekli arabayla çarpmaya çalışabilir, trollemeye çalışabilir. Böyleleri olabilir. Bunları aldırmayın abi. Bak bu şekilde yapabilir. Şerefsizlik yapıyorlar çünkü. Bunları aldırmayın çünkü siz de güçleneceksiniz. Onlardan intikamınızı alacaksınız abi. Tip çok önemli bu oyunda. Gerçekten tipinizi, kombininizi çok güzel yapmaya çalışın. Bunun için bir daha söylüyorum. Discord'umuza gelebilirsiniz ve hoş geldin odası var. Burada kıyafet, saç yapmak diye oda var. Bunu buradaki videoyu izleyin abi. Bu linke tıklayarak burada kombin, saç baş nasıl yapabilirsiniz onu zaten anlatıyorum. Şimdi yola devam.
Evet arkadaşlar, aile evine geldik sayılır. Şurada Marlov Vineyard yazıyor. Bakın bu malikane bizim aile evimiz. Buraya geldik. Bizim buradayla bir şekilde geldik abi ama sizin de ilerleyen zamanda çok güzel arabalarınız olacak. İşte bu yüzden para kasmanız, oyunu öğrenmeniz gerekiyor. Bu şekil buradaki Ferrari gibi bir sürü güzel arabalar alabilirsiniz kendinize oyun ilerleyen zamanlarında. Evet abi geldik. Evimiz burası. Gördüğünüz gibi kapı numarası da 31 yazıyor. Burada arkadaşlar evin önünde bir sürü kişi oluyor. Bunlarla konuşabilir, onlardan yardım alabilirsiniz. Bunlar bizim aile üyelerimiz. Konuşmak için neye bası tutabilirsiniz? İşte merhaba yardım lazım diyebilirsiniz abi. Veyahut abi merhaba yeni başladım yardımcı olur musunuz diyebilirsiniz. Ve aile evine geldiğiniz anda arkadaşlar direktmen mutlaka ve mutlaka Discord'a girip şu sunucu kayıt odasına, sesli odaya girin. Ve sesli odaya girdiğinizde moderatörler gelip size bu odada sunucuya kayıt olmak için yardımcı olacaklardır abi. Mutlaka yapmanız gereken en önemli şey bu. Bunu bir daha söylüyorum. Discord sunucu kayıt odasına girdikten sonra da arkadaşlar bir kere T'ye basın. Daha sonra Family'yi seçin ve buraya sunucu kayıt odasına girdim yardımcı olur musunuz diye yazın abi. Bu arada I yazmayın, I ile yazın. I ile yazınca, yumuşak G ile yazınca kabul etmiyor çünkü. Bu şekilde yazın abi. Bunu yazıp gönderdiğinizde sunucu kayıtta sizi gelip sesli odada kayıt edecektir moderatörler. Eğer sunucu kayıt sesli odaya gelen olmazsa çok geç saatte, gece saatlerinde geldiğiniz için olabilir. O yüzden de arkadaşlar normal sunucu kayıt yazı odasını görebilirsiniz gece saatlerinde. Buraya gelip oyun içinde kayıt olabilirsiniz. Kayıt olmak için de yapmanız gereken tek şey bunların herhangi birini kopyalayın, yapıştırın. Önüne oyun içi ad soyad diyor. Mesela biz Brovin'i Fabron koyduk. Siz ne koyduysanız onu yazın. ID'yi soruyor. ID arkadaşlar ekranımızın sağ üstünde yazıyor. Bakın bende ID 246 987 yazıyor. Siz de yazabilirsiniz. 246 987. Yaşınızı yazıyorsunuz. Mesela 18. Şehrinizi yazıyorsunuz. Bakü. Oyun içi rankınızı yazıyorsunuz. Oyun içi rankınız arkadaşlar yeni başladığınız için henüz 1'dir. 1 yazın. Bu arada rank ne işe yarıyor onu da söyleyeyim. Rankınız abi aile içerisindeki yetkiniz artıyor. Oyunu ne kadar iyi öğrenirseniz, ne kadar level atlarsınız oyunda o kadar da rankınız yüksek oluyor. Bu levelinizi görmek için de M basın. Statistiğe tıklayın. Burada ekranın ortası leveliniz yazıyor. Arkadaşlar leveliniz ne kadar yüksek olursa o kadar da rankınız yükselmiş oluyor. Rankınız 1, ailede misin? Evet diyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Bu şekilde kayıt yapıyorlar size. Veyahut dediğim gibi sunucu kayıtta gelip sizle sesli bir şekilde bunları sorup kaydedeceklerdir. Bu çok önemli bir kısım. Bu şekilde arkadaşlar oyuna girdiğinizde mutlaka ve mutlaka Discord'a gelmeyi unutmayın. Bu çok ama çok önemli. Dediğim gibi her şeyimiz Discord üzerinden dönüyor. Discord'a gelip kayıt olmazsanız mülteci gibi dolaşırsınız. Etkinlikleri kaçırırsınız, yayınları kaçırırsınız. O yüzden mutlaka ve mutlaka Discord'a gelin arkadaşlar. Evet, daha sonra arkadaşlar buradan aile evine gelin. Arabaları kullanmayı göstereceğim şimdi. E'ye basın <clears throat> ve buradan garajı seçin.
Bu garaja girmek için kullanıyoruz ve burada abi görüyorsunuz bir sürü araçlar var. Burada genellikle şu kırmızıların yerinde de araçlar oluyor. Birileri aldığı için şu an gözükmüyor. Bu araçları da arkadaşlar rankınız yettiği kadarını kullanabilirsiniz. Örneğin şu araç 6 ranktan başladığı için bunu kullanamazsınız. Bu Bugatti oyunun en değerli arabalarından birisi. Bunu kullanabilmeniz için oyunda belirli leveliniz olması gerekiyor. Örneğin abi 15 level, 14 levele kadar artık çıkmanız gerekiyor ki şöyle aracı kullanabilirsiniz. Ama burada genellikle düşük rank araçlar da oluyor bir ranklar için. Onları da kullanabilirsiniz. Buradan sonra ne yapabiliriz abi? Silah mermi nasıl alabilirsiniz? Saç baş nasıl yapabilirsiniz? Para nasıl kazanabilirsiniz? Oyunun en önemli detaylarından birisi bunlar değil mi? Bunları da abi yapmak için dediğim gibi bir daha söylüyorum. Açıklamada, videonun açıklamasında şu Discord linkine bir kere tıklayın. Discord'a gelin ve burada da arkadaşlar yukarıda gördüğünüz hoş geldin odasındaki videoları izleyin abi. Örneğin başlangıç görevlerini yapmakla başlamanızı kesinlikle öneriyorum. Abi şurada videoya tıklıyorsunuz. Video açılıyor. Bu videoyu izleyerek başlangıç görevlerini yapmaya başlayabilirsiniz. Para kazanmak istiyorsunuz. Yine alttaki videoyu izleyin. Ticaret yapmak istiyorsunuz. Alttaki video. Aim geliştirmek yine bu. İlk önce başlangıç görevleri ve kıyafet yapmanızı kesinlikle öneriyorum. Bu ikisi kesinlikle en önemli şeylerden birisi başlangıç için. Ama bunları yapmak biraz sıkıcı, yorucu gelebilir. Çünkü oyunun sıkıcı tarafları bunlar. Ama bunları yapmak başlangıç için önemli ve kendinizi geliştirdikten sonra, oyunu öğrendikten sonra çok ama çok eğleneceksiniz. Örneğin şu arkadaşın kombini gayet güzel. Görüyorsunuz, kadın karakter. Sonrasında şu arkadaşın kombini de gayet güzel. Bu şekil sizler de kendinize güzel bir kombin yapın. Havalı bir tipiniz olsun. Güzel araçlar alın. Şu an benim ana hesabımda 108 milyonum var. Siz de güzel bir şekilde para kasabilirsiniz. Oyunun zenginler sırasına gelebilirsiniz. Silah mermi alıp aim kasabilirsiniz. Silah mermiyi de arkadaşlar nasıl alıyorsunuz onu söyleyeyim bu arada. Biz size etkinlik oldukça dağıtıyoruz. Discord'umuzda bakın aile duyuru odası var. Bu odada biz duyurularımızı atıyoruz. İşte araba veriyoruz, gang odasına gelin. Etkinlik yapıyoruz, bu odaya gelin diye duyuruyoruz. Bunları da buradan öğrenebilirsiniz. Discord aile duyurudan ilave en önemlisi WhatsApp grubunda duyuruyoruz. Bir tane duyuru grubumuz var. Buraya kimse yazamıyor benim dışımda. Ben buradan abi etkinlik olduğunda duyuruyorum. Bu Discord'a girmek için de bunun da linkini açıklamaya bırakacağım. Linkine bir kere tıklayarak WhatsApp grubuna katılabilirsiniz. QR kodu da abi burada aile duyuru odasında var zaten. Bir kere okutup girebilirsiniz. Şuraya ben WhatsApp grup odası da açacağım. Oraya da koyacağım linkini. Bu şekilde hepinizi bekliyoruz. Gelin de güzel bir şekilde eğlenelim. Gerçekten oyunun böyle çatışma etkinlikleri özellikle çok sarıyor. Örneğin M basıyoruz. Family'yi seçiyoruz. Burada event'i seçiyoruz ve burada bir sürü 17 tane event var. Bu eventlerin hepsine katılabiliyoruz ve bu eventlerin hepsi birbirinden güzel ve birbirinden eğlenceli. Kesinlikle ve kesinlikle abi bunları da kaçırmamanızı öneriyorum. Bu şekil. Kendinize iyi bakın. Twitch canlı yayınlarını da beklerim bu arada. Şu anda bile canlı yayındayız. Hepinizi öpüyorum. Oyunda iyi eğlenceler diliyorum. Aramıza katılmanızdan mutluluk duyarız. Hepinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.
Şarı gözlerin alevine içimi yakar. Şarı gözlerin alevine içimi yakar.